Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba, hafta ortası geride kaldı Borsa İstanbul'da. Hemen hemen her hafta ortasında olduğu gibi BIST yüz bugünü de satıcılı şekilde geçirdi. Görüldüğü üzere saatler on dokuza gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu REEDR Teknoloji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi REEDR olacak. REEDR da bugünü BIST yüzle birlikte düşerek geçirdi maalesef. BIST yüz endeksindeki kaybın günlük bazda yüzde bir virgül kırk olduğunu görmekteyiz. Günü sekiz bin yedi yüz on dört puandan kapattı BIST yüz endeksi. Reeder'daki düşüş ise yüzde üç virgül yetmiş sekizi buldu ve BIST yüz endeksinden negatif ayrıştığını söylemek yanlış olmaz Reeder'ın. yirmi lira otuz altı kuruş seviyesinden gün kapanışı yaptı REEDR. Gün içerisinde gördüğü en düşük seviye yirmi lira yirmi sekiz kuruş oldu. Gün içi ger-, gördüğü en yüksek seviye yirmi bir lira kırk iki kuruş oldu. Bu rakamı da hemen hemen seans açılışında şuralarda on on sularında gördüğünü söylemek yanlış olmaz. Ağırlıklı fiyat ortalaması yirmi lira seksen altı kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının elli kuruş kadar altında gün kapanışı yaptığını görmekteyiz. Hacmine baktığımızda on bir milyon yüz seksen sekiz bin lot hacim yaptığını söyleyebiliriz. Bunun da T L karşılığı iki yüz otuz üç milyon dört yüz kırk bir bin lira olarak gerçekleşmiş REEDR tahtasında. Bugün için istatistiki verileri bu şekilde. Şirketten gelen yeni bir kap bildirimi olmadığını görüyoruz. Daha doğrusu ben videoya başlarken yoktu. Bir kez daha yenileyelim ve video, e, videoyu çekerken geldiyse kaçırmayalım. Görüldüğü üzere yeni bir kap bildirimi yok. Son gelen kap bildirimi yirmi bir Ekim'de borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu. Bu konuda da zaten defaten video çektik. Borsada işlem gören tipe dönüşüm duyuruları geldikçe videolarını çekmiştik anımsayanlar olduğu üzere. Anımsamayanlar da halen o videolar, e, kanalımızda durmakta. Yüzü aşkın videosu var Reeder'ın kanalımızda. Bunlara göz atabilirsiniz. İstatistiki verilerine değindik. Gelelim A K D'sine. REEDR tahtasında bugün kim aldı, kim sattı buna değindikten sonra videomuzu çok uzatmadan bugün son verelim. yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba günü itibariyle REEDR tahtasında alım tarafında vakıf yatırımı ilk sırada görüyoruz. iki yüz on yedi bin lot alım yapmışlar vakıf yatırım üzerinden bugün yatırımcılar. Deniz Yatırım'dan yüz on altı bin lot, Osmanlı'dan altmış beş bin lot, Midas'tan elli sekiz bin lot, Yapı Kredi'den kırk bir bin lot, diğer aracı kurumlardan da yüz yetmiş sekiz bin lot alım yapıldığı görülmekte. Satış tarafına baktığımızda iş yatırımı görüyoruz. İlk sırada yüz doksan beş yüz doksan altı bin lot ile Ziraat Yatırım onu takip ediyor yüz otuz beş yüz otuz altı bin lotla. Yatırım Finansman elli bin lota yakın, Info Yatırım kırk dört bin lot, A bir Kapital otuz dokuz bin lota yakın ve diğer aracı kurumlarda iki yüz on dört bin lota yakın satış yapmışlar görüldüğü üzere.
Aslına bakarsanız üç aşağı beş yukarı dengeli bir A K D var. Diğer kalemi hem satışta hem alışta birbirine yakın. Alış tarafında vakıf yatırım ve deniz yatırım ön plana çıkıyor. İki kurum alıcı tarafın yüzde ellisine hitap etmiş. Satış tarafında da iş yatırım ve ziraat yatırımın yine satıcı tarafının yaklaşık yüzde ellisine yakınına hitap ettiğini görmekteyiz. Ancak bu üç aşağı beş yukarı dengeli A K D'ye rağmen hisse günü maalesef ciddi seviyede negatif kapattı. Gerek dünkü kısa yükselişin düzeltmesi, gerek hafta ortası olması sebebiyle hafta ortasında genellikle maalesef hem BIST yüz hem de pek çok hisse satıcılı geçiriyor. Neden hafta ortasını satıcılı geçiriyor? Dünkü videolarda da bahsetmiştim. T artı iki kural nedeniyle cuma günü borsadan para çıkarmak isteyen kişiler çarşamba günü satış yapmak durumundalar. Bunu da bilen kurumsal yatırımcı çarşamba günü genellikle bu satışları karşılamıyor ve satacaksanız en düşükten satın çıkın tahtadan diyor tabiri caizse yatırımcıya. Bu sebeple de çarşambaları hafta ortası genellikle satıcılı geçtiğini söylemek yanlış olmaz. Kapanış tahtasına baktığımızda REEDR'da yirmi lira otuz altı kuruşta dört bin lot alım emri, yirmi lira otuz sekiz kuruşta da iki bin dokuz yüz lot satış emri olduğunu görmekteyiz. Tahtada on kademe bazında yüz kırk beş bin lot alım emri ve altmış dört bin lotta satış emri beklediğini görüyoruz. Tahtanın tamamı için iki yüz doksan bir bin lot alım emri ve bir milyon üç yüz bin lota yakında satış emri beklediği görülmekte. Kapanış anında yirmi lira otuz altı kuruşta blok şekilde alış ya da satış görmüyoruz. Daha çok hem alım tarafında hem de satış tarafında dağınık işlemler olduğunu, farklı aracı kurumlardan dağınık işlemler olduğunu söylemek yanlış olmaz. Bugün biraz da videolara hem geç başlamak durumunda kaldım hem de YouTube'a yüklerken de sıkıntı yaşanıyor. Neden? Bilindiği üzere TUSAŞ'ta saldırı yaşandı, terör saldırısı ve şehitlerimiz var. Ee, ayrıca rehinelerin de olduğu söyleniyor. Ee, Allah'tan rahmet dileyelim e, şehitlerimize. Rehinelerin de bir an önce kurtarılmasını dileyelim. Terör saldırısında bir kez daha buradan da lanetlemiş olalım. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Mutlaka paranızı borsada işlem yaparken minimum üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.